Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Harun Reşit Özdemir. Bugün sizlerle oto teyple ev sistemi yapmayı yaptım kendim yani. Size bunun nasıl çalıştığını tanıtacağım. Öncelikle teybimiz Pioneer. Pioneer marka gördüğünüz gibi. 12 volt elektrikle besledim. Hemen göstereyim size de. 12 volt adaptörle. Ben şu an gözükmüyor da şöyle döndüreyim. Heh. Şuraya bir şöyle bir şık şık yaptım. Şöyle açıp kapamalı. Şunlar da hoparlör, iki tane hoparlörümüz var. Arkası da böyle arkadaşlar. Yani şu iki kabluyla şu iki kablo buna gidiyor, bu hoparlöre. Sonra bu iki kablo da bu hoparlöre gidiyor. Siz hemen icadımı hemen açalım. Hemen bakalım. Açtım. Bir dakika, ben bunu açıp. Evet arkadaşlar, teybimiz açıldı. Şimdi isterseniz onu bir müzikle açalım. Hemen açıyorum. Yani şu AUX'umuza takalım. Bunu da telefonumuza takalım. Bunu da telefonumuza takıyoruz. Buradan da hemen AUX menüsüne geçiyoruz. Şu tuşa basarak hemen AUX menüsüne geçti. Hemen bir müzik açalım. Telif hakkından dolayı Samsung telefonların kendi müziklerini açacağım. Hemen açalım. Evet arkadaşlar, icadımız böyle. Bu araba teypleriyle ev ses sistemi yapabiliyoruz. İşte gördüğünüz gibi. Şurada equalizer ayarı var benim gösterdiğim yerde. Bunu buradan ayarlayabiliyorsunuz istediğiniz şekilde. Bakayım. Heh. Şu tarafta da equalizerler var. Onları ayarlayabiliyoruz. Ben bunları hep sıfır yaptım. Bu yüzden sesi sona dayadığımda, yani sona verdiğimde sesi kendi kendini kapatıyor teyp. Yani böyle bir küçük icadımı yaptım işte. Videomuz buraya kadar. Video beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız.